Para prensini pardon ve The Lovers, yani burada kupa ikilisi ve burada aşıklar kartı duygusal olarak senin yanında hem huzuru buluyor ve hem sen benim ruh eşim veya ikiz alevim olabilirsin diyor. Evet, olası gelecekte neler olabilir? Değnek beşlisini verdi. Burada arkadaşlar kılıç dokuzlusunu verdi. Yani bir şeylerden feragat vermem gerekiyor diyor. Çünkü burada bir ego çatışmasına girmiş olabilirsiniz. Burayla kim uyumlandı bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok zorlu bir süreçten e, sürece geç, geçecek olar, olabilir aklınızdaki kişi. Yani burada güzel bir ilişki varken sanki bir arkasını çevirmiş, gitmiş ve şu anda da kendisini yaralı bir e, aslan gibi hissediyor ve bir taraftan da sanki sana iletişime geçmek istediğini anlatıyor. Bu ilişki nereye gider bakalım? Bu ilişki nereye gider? Aa, para onlusunu verdi. King of Cup. Ay canlar, bu kişi size gelir. Bu kişi size gelir. Bu kişi size doğru adım atacağını anlattı. Bakalım size ne söylemek istiyor? Seni unutamıyorum diyor. Canlar, şifa olsun. Benden bireysel danışmanlık isterseniz eğer WhatsApp'tan veya Instagram D M'den yazabilirsiniz canlar. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.